Dört halife devrinde Hazreti Ebubekir'in ardından Hazreti Ömer halife seçilmiştir. Bu dönemde Mısır, Suriye, Irak, İran ve Azerbaycan fethedilmiştir. Yalnız bu bilgiye dayanarak 1. İslam devletinde saltanat sistemine geçildiği, 2. İslam orduları güçlü olduğu, 3. İslamiyet'in yayıldığı durumlarından hangilerine ulaşılabilir? Yukarıda verilen duruma baktığımızda dört halife devrinden Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer döneminde fethedilen yerler bahsedilmiştir. Tabi bu özellikle İslam ordularının güçlü olduğunu bize gösteriyor. Aynı zamanda alınan yerler Mısır, Suriye, Irak, İran ve Azerbaycan olduğuna göre İslamiyet'in de bu bölgelerde yayıldığını gösteriyor. İslam devletinde saltanat sistemine geçilmesi ise dört halife devrinden sonra gerçekleşmiştir. Yani buradaki verilen bilgilere göre biz 2 ve 3 numaralı durumlara ulaşabiliriz. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir.